Sevgili öğrenci arkadaşlarım merhabalar. Şimdi felsefenin temel konu ve problemleri yirmi ikinci günün ikinci ders videosuyla karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları'nın video ders kitabını çözüyoruz, anlatıyoruz, konuşuyoruz birlikte. Şimdi din felsefesi konumuz arkadaşlar. Din doğaüstü ya da doğada yer alan Tanrı'nın metafiziksel bildirileri ile, yani aktardıkları ile ahlaki değerler ve ritüellere sahip olunan imana dayalı inanç sistemidir. Tabii ki din konusu bu anlamda evrenseldir. Mesela ünlü felsefe tarihçisi ve sanat tarihçisi Plutarkos'un şöyle bir sözü bulunmaktadır. Kendisi der ki, dünyayı dolaşınız. Sanatsız, duvarsız, edebiyatsız toplumlar, şehirler bulabilirsiniz ama mabetsiz ve mabutsuz şehirler bulamazsınız der. Yani mabet tapılan, e, mabet tapınak demektir. Mabut tapılan demektir. Yani ibadethanesiz ve tanrısız bir şehir bulamazsınız der. Bu anlamda din evrensel bir olgudur. Peki din felsefesi ne yapar? Dinin doğasını, kavramlarını, ilkelerini akılsal, eleştirel, tarafsız yani objektif, detaylı bir şekilde inceleyen felsefenin alt disiplinine din felsefesi diyoruz. Yani birçok insanın aman aman bunlar sorgulanmaz dediği şeyler hakkında da din felsefesi bu anlamda sorgulayıcıdır. Teoloji ve din felsefesi birbirinden farklı e, anlamlara gelir. Teo, tanrı demektir. Loji, bilim, akıl gibi anlamlara gelir. Teoloji, tanrı bilim demektir. Arkadaşlar şimdi din felsefesi tek tek dinleri ele almaz. Bütün dinlere genel olarak bakar. Yani İslam'a ayrı, Hristiyanlığa ayrı, Yahudiliğe, Budizme ayrı olarak bakmaz. Din olgusuna bütüncül yaklaşır. Teoloji ise tek tek dinleri ele alır. Mesela İslam teolojisi var, ilahiyatçıları var. Teoloji ilahiyat demek aynı zamanda. Hristiyan teolojisi var, Yahudi teolojisi var. Ve teolojinin en büyük amaçlarından iki tanesi bir, inanca karşı gelebilecek eleştirilere yanıt vermek, iki, inancı güçlendirmek, imanı kuvvetlendirmektir. Gelelim din felsefesinin temel sorularına. Tanrı'nın varlığına ilişkin görüşler nelerdir? Deizm, ateizm, monoteizm, panteizm, agnostisizm gibi. Evren sonlu mu yoksa sonsuz mudur? Yani evrenin bir sonu var mıdır yoksa yok mudur? Ölümden sonra yaşam var mıdır? Öldükten sonra ne olacak? Hemen hemen milyarlarca insanın merak ettiği bir sorudur arkadaşlar. Ölümden sonra bir hayat var mıdır, yok mudur gibi. Tabii bu inançla alakalı cevap verilebilir. Şimdi Tanrı'nın varlığına ilişkin görüşler arkadaşlar, teizm.
Teos Yunanca tanrı anlamına gelir. Teizm tanrıcılık demektir. Teizme göre tanrı vardır, evreni yaratmıştır ve evrende mutlak iradesi hakimdir. Mutlak güce ve bilgiye sahiptir der teizm. Gelelim deizme. Deizm de tanrı fikrini kabul eder. Fakat deizme göre tanrı evreni yaratmıştır. Fakat yarattıktan sonra artık evrene karışmamaktadır. İnsan akıl sahibi bir varlık olduğu için neyin doğru, neyin yanlış, neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilebilir deizme göre. Mesela bu yüzden deizme göre kutsal kitaplar, vahiy, peygamberlik bunlar da mümkün değildir arkadaşlar. Yani Tanrı yarattı ve artık karışmıyor. İnsan hayatta kendi başının çaresine bakar der deizm. Panteizm tüm tanrıcılık demektir. Yani Tanrı ve evrenin bir olduğunu söyler. Tanrı'nın evrene içkin olduğunu savunur. Yani evrenin içinde olduğunu savunur değerli dostlarım. Şimdi gelelim birlikte çözelim kısmına. Arkadaşlar diyor ki parçada sözü edilenler yaklaşımlardan hangisine aittir? Tanrı her şeyden önce evrenin yaratıcısıdır. O yaratılmış dünyaya aşkındır, yani dünyanın dışındadır. O var olan her şeyin kaynağı, mantıksal doğruların, doğa yasalarının ahlak ilkesi, ahlaki değerlerin en yüksek kaynağı ve güvencesidir. Bu anlayışta Tanrı her şeye gücü yeten ve çok iyi bir varlık olarak tanımlanır. Şimdi panteizm Tanrı ve doğayı bir görüyordu, içkin görüyordu. Halbuki burada mesela aşkın diyor sevgili öğrenci arkadaşlarım. O yüzden panteizm olamaz. Deizme göre Tanrı evrenin yaratıcısıdır ve yaratma bir kereye mahsustur. Böyle bir bilgi aktarımında bulunulmuyor. Agnostisizm ne demektir? Tanrı'nın varlığı da yokluğu da bilinemez diyen görüştür. Burada şüpheci bir bilinemezci görüş anlamına gelen agnostisizmden de söz edilmiyor. Ateizm, bakın Yunanca başına A geldiği zaman olumsuzluk gelir. Mesela sosyal, asosyal, politik, apolitik, teist, ateist gibi. Ateizm Tanrı yoktur iddiasında bulunur. Burada doğru cevabımız teizmdir. Çünkü teizme göre az önce de anlatmıştık. Tanrı mutlak güce sahipti, bilgiye sahipti. Bakın burada da her şeye gücünün yettiğinden bahsediliyor. Bu da demek oluyor ki cevabımız E seçeneği oluyor. Çözüm kısmına da baktığımız zaman Tanrı'nın hem evreni yaratması hem de her şeye müdahale etmesi teizmdir diyor. De- gelelim diğer seçeneklere. Arkadaşlar panenteizm, buna çift kutuplu Tanrı anlayışı denir.
Az önce anlattığım panteizmden farklıdır. Panteizmde Tanrı ve evren birdi. Tanrı evrene içkindi. Panenteizme göre ise Tanrı hem evrene içkindir hem de Tanrı öyle yüce bir varlıktır ki evren gibi bir varlığa sınırlandırılamaz. Evrenin dışında onu aşan bir gerçekliğe de sahiptir der panenteizm. Arkadaşlar politeizm çok tanrıcılıktır. Mesela Antik Yunan mitolojisi çok tanrılıdır. Yani bir tanrı yok, birden fazla tanrı var gibi. Mesela Antik Yunan'da birden fazla tanrı vardı. Zeus, Ares, Afrodit, Eros, Poseidon gibi. İskandinav mitolojileri de aynı şekilde. Monoteizm, mono bir, tek demektir. Tek tanrıcılıktır. Mesela mutlak güce, bilgiye ve iyiliğe sahip olan tek bir tanrı vardır. Bir tane tanrı vardır. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet tek tanrılı dinler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ateizme geçiyoruz. Ateizm tanrı tanımazcılık demektir. Arkadaşlar gerçek varlıklar maddesi olan varlıklardır. Evreni açıklamak ve anlamak onun kendisiyle mümkündür. Tanrı yoktur. İnsan mı Tanrı'yı yarattı yoksa Tanrı mı insan yarattı sorusuna inananlar tabii ki Tanrı insanları yarattı der ama ateizme göre insan Tanrı'yı yaratmıştır. Yani ateizmin iddiası şudur arkadaşlar. İnsan korkularından, ümitsizliklerinden dolayı her şeye gücü yeten bir Tanrı fikrini kendi zihninde kendi kendine yarattı der ateizm. Tabii felsefede, felsefi bir yaklaşımda bir filozof ya da bir düşünce sistemi e, düşüncelerini, fikirlerini gerekçelendirir. Kanıt olmaz çünkü deney ve gözlem yoktur felsefede. Yani bu bilime ait bir şeydir kanıt. Ama felsefede bir düşünür gerekçelendirme işleminde bulunur. Mesela ateizmin Tanrı'nın olmadığı iddiasıyla alakalı en büyük argümanı sığındığı liman kötülüktür. Yani eğer Tanrı olsaydı bir kötülük de olmazdı. Dünyada hem doğal hem yapay çok fazla kötülük var. Eğer bir Tanrı olsaydı buna yanıt vermezdi der ateistler. Tabi inanan insanlar bunlara özellikle irade ve ahiretle cevap verirler. Agnostisizm bilinemezcilik demektir. Agnostisizme göre Tanrı'nın varlığı da bilinemez, yokluğu da bilinemez. Mesela bildiğimiz kadarı ile tarihte ilk agnostik filozof, sofist düşünür Protagoras'tır. Protagoras'a Tanrılar hakkında ne düşünürsün ey bilge filozof dendiği vakit Protagoras'ın yanıtı şu olmuştur. Tanrılar hakkında çaresizim. Onlar ne vardır diyebilirim ne de yoktur diyebilirim. Bunun iki sebebi var diyor Protagoras. Bir, bu varlıkları göremiyorum, onlara dokunamıyorum, duyu organlarımla algılayamıyorum.
Ama onları görememiş olmam olduğu anlamına da gelmez, olmadığı anlamına da gelmez. İki, böyle yüce olduğu iddia edilen varlıklar hakkında kesin bir bilgiye sahip olabilmek veya kesin bir kanıya sahip olabilmek için yeterli bir ömrümüz yok. Yani kısaca insan hayatı kısa der. O yüzden tanrılar hakkında çaresizim, ne vardır diyebilirim ne de yoktur diyebilirim der Protagoras. Arkadaşlarım, sıra sende kısmı ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bunu videoyu durdurup kendimiz çözüyoruz. Protagoras bu görüşleriyle aşağıdaki görüşlerin hangisini vurgulamaktadır? Tanrıları duyularımla ve aklımla algılayamam. Ayrıca yaşamın böyle bir bilgi edinmeye yetmeyecek kadar kısadır. Çünkü bu bilgi son derece karmaşıktır. Dolayısıyla ben tanrıların ne var olduklarını ne de yok olduklarını bilebilirim. Evet, az önce anlatmıştık arkadaşlar. Buna agnostisizm denir. Monoteizm tek tanrıcılık demekti. Politeizm çok tanrıcılık, antik Yunan mitolojisi. Panteizm tanrı ve evren bir diyen görüştü. Teizm tanrıcılık demekti. Teizme göre özellikle ilahi dinler monoteist dinlerdir. Tanrı evreni yaratmıştır, yaratmaya devam etmektedir. Tanrı mutlak güç sahibidir gibi cevabımız agnostisizm, yani D seçeneği oluyor. Gelelim şimdi yeni konumuza, siyaset felsefesine arkadaşlarım. Şimdi siyaset, yönetmek, idare etmek, yönetilmek gibi anlamlara gelen bir kavramdır. Latince karşılığı da politikadır. Aynı anlamlara gelir. Devlet işlerinin yönetilmesi, idare edilmesi anlamına gelen kavramdır siyaset. Siyaset bilim ve siyaset felsefesi, şöyle bir fark var. Siyaset bilimi olanı inceler. Yani ya keşke şöyle olsa, ideal olan budur gibi olması gerekenin peşinde koşmaz. Olanı olduğu gibi bilimsel olarak inceler. Siyaset felsefesi, siyasetin temel kavramlarını, ideal bir düzenin imkanını inceler ve olması gerekenin peşinde koşar. Çünkü felsefe olanı değil, olması gerekeni inceler. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, şimdi temel kavramlarımıza geçelim siyaset felsefesine ait. Mesela hak kavramı. Bireylerin kurallarla ve doğal olarak sahip oldukları özgürlük, imkan ve yetki alanıdır haklar. Aşağıdaki gibi sınıflandırılmış diyor. Mesela kişisel haklarımıza bakalım. Yaşama hakkı, konut dokunulmazlığı hakkı, özel yaşamın gizliliği hakkı, dinlenme, seyahat etme hakkı, din ve vicdan özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğü, haberleşme özgürlüğü gibi. Sosyal ve ekonomik haklarımız nelerdir? Yetkilerimiz nelerdir? Eğitim hakkı, çalışma hakkı, mülkiyet hakkı, sağlık hakkı gibi. Bir de siyasal haklarımız var. Vatandaşlık haklarımız, siyasi yönetimde söz hakkı olmak, seçme ve seçilme hakkı, dilekçe hakkı gibi. Arkadaşlar, adalet ve özgürlük Özgürlük baskı olmaksızın iradenin kullanılmasıdır. Adalet ise hak edene hak ettiğini verme anlamına gelir. Herkese hak ettiğini vermektir. Adalet mülkün de temelidir. İktidarın kaynağı nedir? Sorunsalı konusu birlikte değerlendireceğiz. Arkadaşlar, iktidar ve devlet aynı şey değildir. Devlet bir yurt parçası üzerindeki en büyük siyasi ve hukuksal otoritedir. İktidar ise belirli süreliğine devleti temsil eden kişi ya da kişilere verilen isimdir. İktidara sahip olanlar bu hakka nasıl ulaşıyor? Meşruiyetin, yani yasallığın, yasalara uygunluğun kaynağının ne olduğu sorusuna birlikte şimdi yanıt arayacağız. Arkadaşlar, doğalcı görüş. Doğalcı görüşe göre iktidar insanları korunma, güvenlik ve beslenme ihtiyaçlarından doğmuştur. Bunu özellikle Platon, Farabi, İbni Haldun, Aristoteles gibi filozoflar savunur. Yani devlet doğası gereği vardır der. Hatta Platon devleti ve insanı birbirine benzetir. Platon'un tabiriyle devlet makro bir organizmadır, büyük organizmadır, toplum da öyledir. İnsan ise mikro bir organizmadır. Nasıl ki insan vücudunda bir organda bir darbe varsa, bir hasar varsa daha doğrusu, bütün vücut ondan etkilenebilirse, toplumdaki veya devlet kurumları arasındaki bir eksiklik veya bir hasar da bütün devlete, bütün topluma sirayet edebilir. Mesela İbni Haldun bunu şöyle açıklar. Tıpkı insan organizması gibi toplumlarda, devletlerde doğar, büyür, ölür ve bu şekilde devam eder der. Teolojik görüş, teo tanrı demekti. İktidarın kaynağı tanrıdır. Özellikle teokratik yönetimlerde, yani dine dayalı yönetimlerde bu durum söz konusu. Toplumsal sözleşmeci görüş, insanların bir araya geldikleri ve yaptıkları sözleşmeyle hak ve yetkilerine, hak ve yetkilerini devlete devretmeleri anlamına geliyor arkadaşlarım. İnsanlar bir araya geliyor, yaptıkları sözleşmeyle haklarını, yetkilerini üst bir otorite olan devlete devrediyorlar. Mesela burada da aklımıza hangi filozoflar gelmeli? Hobbes, Locke ve Fransız İhtilali'nin fikir babalarından biri olan Rousseau. Hobbes ahlak felsefesinde de görmüştük. İnsanın egoist yönünden bahseder. Şimdi der ki Thomas Hobbes, İnsan çıkarcı bir varlıktır. Bu bütün insanlarda vardır. Öncelikle herkes kendisini düşünür. Şimdi arkadaşlar bir devletin olmadığını düşünün. Bir kural yok. Herkes egoist. Herkes kendi çıkarının peşinde koşuyor. Böyle bir ortam nasıl olur?
İnsanlar çıkarları gereği birbirine zarar verebilirler. Hobbes'a göre bu durum insan insanın kurdudur sözüyle özetlenir. Onun çok meşhur bir sözüdür. İnsan insanın kurdudur, yani düşmanıdır. Daha sonra insanlar birbirine zarar verince toplum yaşanmaz bir hal alır ve Hobbes'a göre insanlar bir araya gelir. Yaptıkları sözleşmeyle kendi güvenliklerini sağlamaları için devleti oluştururlar. Ama Hobbes'a göre devlet mutlak ve katı olmalı, sert olmalıdır. Çünkü Hobbes diyor ki kısacası arkadaşlar, İnsan egoist bir varlık. İnsanın mayasında bu durum var. Eğer devlet birazcık geri planda olursa, birazcık insanı serbest bırakırsa yine toplumda kaos, düzensizlik yaşanabilir. O yüzden devlet sert olmalıdır der. Locke liberal bir filozof, özgürlükçü bir filozof. İnsanın özgürlüğünün tesisi için ve korunması için devletin olması gerektiğinden bahseder. Rousseau da, mesela Rousseau ve Locke, Hobbes'tan farklı olarak insanın doğası gereği iyi bir varlık olduğunu savunur. Rousseau'nun da şöyle bir sözü var. Diyor ki arkadaşlar, devlet öncesi dönemde yeryüzü bütün insanlığa aitti. Ama insanlığın içinden bir kişi çıktı ve kendi evinin etrafını çitlerle çevirip, tuğlalarla çevirip burası benimdir, buraya giremezsiniz deyince işte o zaman o doğal düzen bitti der Jean-Jacques Rousseau arkadaşlar. İnsanlar toplum sözleşmesi görüşüne göre yapay olarak devleti ortaya çıkarmışlardır. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi birlikte çözelim kısmına geçiyoruz. Bu parçada hangisinin vurgulandığı soruluyor. İnsan doğasında üç temel kavga nedeni buluyoruz. Birincisi rekabet, ikincisi güvensizlik, üçüncüsü de şan ve şeref. Devlet olmadıkça herkes herkese karşı daima savaş halindedir. Buradan şu açıkça görülür ki insanlar hepsini birden kontrol altında tutacak genel bir güç olmadan yaşadıkları vakit savaş denilen o durumun içindedirler ve bu savaş herkesin herkese karşı savaşıdır. Bu savaşın önüne geçmek için devlet dev olmalıdır. Bakın dev olması gerektiği Hobbes'un düşünceleriyle örtüşüyor. Mutlak sert olmalıdır ki Hobbes bunu Leviathan adlı eserinde dile getirir. İnsan doğuştan iyidir. Devlet bunun üstüne kurulur. Halbuki Hobbes'a göre insan doğuştan iyi bir varlık değil, çıkarcı bir varlıktır, kötü bir varlıktır. Otoritenin insan doğasını kısıtladığından söz edilmiyor. Vurgu bu yönde değil. Özgürlüklerin yasalarla güvence altına alınması gerektiği vurgulanmıyor. Burada bir özgürlük anlayışı yok. Arkadaşlar E'de de diyor ki ideal bir toplumsal düzenden söz edilemez. Halbuki parçada E seçeneği savunuluyor olsa idi devlet dev olmalıdır tabiri yer almazdı. İnsandaki rekabet, güvensizlik ve şan ve şeref olmadıkça insan insanın kurdu oluyor, savaş devam ediyor demek oluyor ki bu da insan doğasının zaafları devletin varlık nedenidir. Yani devlet neden var olmuştur? Çünkü insan doğasındaki rekabetten, güvensizlikten dolayı.
Cevabımız A seçeneği olur. Arkadaşlar yine sıra sende kısmı unutmuyoruz. Bunu durdurup videoyu durdurup çözmenizi rica ediyorum. Bu parçadan Platon'un devlet anlayışı ile ilgili hangi yargıya ulaşılabilir? Platon'a göre toplum insanın doğal ihtiyaçlarını karşılamak üzere bir araya gelerek oluşturduğu bir bütündür. Tek insan ile toplum ya da devlet arasında tam bir benzerlik vardır. Platon'a göre insan ruhunun üç yanı gibi toplumda, toplumun da üç yanından her birinin kendi erdemi vardır. Cesaret ise bekçiler, koruyucular sınıfının erdemi olmalıdır. Bakın burada bir de bilgelik yönetici sınıfının erdemi olmalıdır diyor. Yönetilen üretici sınıfın ise kendine özgü bir erdemi yoktur. Bununla birlikte ölçülülük yöneticiler ve bekçiler sınıfının da erdemi olmalıdır. Bir toplum oluşturan her sınıf kendine düşeni yaptığında o toplum adil bir toplum olur. Arkadaşlar bakın doğal ihtiyaçlar diyor. İnsanı doğal bir varlık, devleti de doğal bir varlık, doğal bir mekanizma, organizma olarak daha doğrusu görüyor. Doğal bir organizma olarak görüyor. Hatta ne diyordu? İnsana mikro, devlete makro, büyük organizma diyor. Devlet ortak iradeden oluşmuş yapay bir varlıktır. Yanlış. Bunu savunan Hobbes, Rousseau ve John Locke. Ben sevgisi ve kişisel çıkarların devleti oluşturduğunu iddia eden filozof, toplum sözleşmesini savunan Hobbes'tur. Devlet toplumsal sözleşme sonucu ortaya çıktı demiyor. Devlet sınıfsız bir toplumsal yapının ürünü olmalıdır. Sınıfsız olsaydı eşit olunurdu. Halbuki burada bakın üç sınıf var. Çiftçiler, bekçiler yani askerler ve yöneticiler. Doğal ihtiyaçlarını karşılamak üzere oluşturulan bir yapıdır. İnsanla devlet arasında benzerlik vardır. Yani devlet insan doğasının bir devamıdır. Cevap E seçeneği oldu. Arkadaşlar ideal devlet düzen problemi. İnsanlar toplumsal yaşamdaki sorunlarını ve haksızlıklarını giderebilecek, mutlu ve güvenli yaşamalarını sağlayacak bir düzen olabilir mi arayışına giriyor. Mesela sofistler diyor ki ideal bir devlet düzeni yok. Yani insanlar bir devlet çatısı altında mutlu bir şekilde yaşayamaz der sofistler. Çünkü sofistler diyor ki insan her şeyin ölçüsüdür. Bir toplumda bir insanı mutlu eden başka bir insanı mutlu edemeyebilir. O yüzden herkes aynı anda mutlu olamaz. Çünkü sofistler genelin değil tek tek bireyin fikirlerini esas aldığı için ideal bir düzenin olamayacağını savunur. Nihilizm ve anarşizm özellikle özgürlükten hareket eder. Din kuralları, siyaset kuralları, ahlak kuralları insanın özgürlüğünü kısıtladığı iddiasından ötürü nihilist ve anarşistler tarafından reddedilir. Arkadaşlar, ideal bir düzen mümkündür diyen görüşler. Liberalizm. Liberalizm, liberty, liberal, özgürlük anlamına gelir.
Liberalizme göre devlet olabildiğince sınırlandırılmalı, küçülmeli, bireysel özgürlükler arttırılmalıdır. Özellikle bireyin özel girişimi, bireysel girişimcilik esastır. Mesela özelleşme teşvik edilir liberal politikalarda. Eşitliği esas alan görüş sosyalizmdir. Sosyalizme göre amaç sınıfsız bir toplum olmalı ve zengin ve fakir ya da soylu ve işçi, yani proletarya diyebileceğimiz bu sınıflar ortadan kaldırılmalı, sınıfsız bir toplum yaratılmalıdır. Yani burjuva der mesela sosyalizm buna, kent soylu anlamına gelir ve bir de proletarya denir. Proletarya da işçi demektir. İkisi arasında bir makas vardır. Bu makasın kapanması gerektiğini savunur sosyalizm. Ve bir de adaleti esas alan görüş var. John Rawls tarafından savunulmuştur. Sadece özgürlük ve sadece eşitlik yetmez. Hem özgürlük hem eşitlik olmalıdır der bu görüş. Yani ikisinin aslında uzlaşımıdır. Arkadaşlar, son olarak ütopya. Ütopya aslında filozofun düşünsel dünyasının bir yansımasıdır. Nasıl ki bir edebiyatçı yaşadığı bir toplumun olumsuzluklarına duyarsız kalmaz ve düşüncelerini, duygularını eseri aracılığıyla aktarırsa, filozof da bir toplumda yaşar ve gördüğü olumsuzlukları eserine yansıtır. Keşke şöyle olsa diyebileceğimiz düşünsel tasarı anlamına gelen ütopya yazarlar. Ütopyalar ikiye ayrılır. İstenilen ütopyalar, arzu edilen demektir. Mesela Platon'un devleti. Ben kısaca bunları açıklayacağım. Platon'un devletinde toplumda üç sınıf vardır. Asker, çiftçi, yönetici. Tanrı yöneticilerin mayasına Platon'a göre altın katmış, askerlerin mayasına gümüş katmış, işçilerin mayasına ise bronz katmıştır ve herkes kendi üzerine düşen görevi yapmalıdır. Yani mesela bir yönetici işini bırakıp tarlada üretim yapamaz. Çünkü o onun mayasında yoktur. Onun mayasında ülkeyi yönetmek vardır. Hatta bunu insan organizmasıyla benzetir Platon. İnsan organizmasını düşünelim. Bizim en çok yorulan, en çok bütün gücün, yükün kendisinde olduğu bölümümüz ayaklarımızdır. Mesela Platon'a göre ayaklar çiftçi sınıfına karşılık gelir. Çünkü onlar ekip biçerler, bedensel olarak çok yorulurlar. Askerler gücü sembolize eder. Bu yüzden gövde, kollar asker sınıfına karşılık gelir. Yönetici akıl, düşünme yetisine karşılık gelir. Mesela Platon'un Devlet adlı eserinde görüyoruz. Filozof kral öğretisi var. Platon'a göre devlet yöneten kişi aynı zamanda filozof olmalıdır. Farabi'nin Erdemli Şehri özellikle ahlaki kavramlardan bahseder.
Bir şehir, siyasetçi ona örnek oluyor. Siyasetçi ahlaklı, eğitimli, toplum ondan etkileniyor, toplum ahlaklı oluyor. O toplumdan başka toplumlar etkileniyor ve bu erdemli olmak bütün dünyaya yayılıyor. Artık evrensel bir ahlak durumu ortaya çıkıyor. Thomas More'un Ütopyası sosyalist karakterlidir. Herkes eşittir, özel mülkiyet yoktur. Francis Bacon'ın Yeni Atlantis'inde ise özellikle bilimsel çalışmalara ağırlık verilmiştir. Bacon çünkü e, bilim felsefesinin kurucularından biri sayılır. E, ciddi anlamda on beş on yedinci yüzyıl felsefesinde de bilime yön vermiş bir insandır. O da daha çok bilim kimliğiyle ön plana çıktığı için böyle bir ütopya yazıyor. Ve bir de gelelim korku ütopyalarına. Buna distopya da deniyor arkadaşlar. İstenmeyen ütopya demektir. Distopyalarda ileride insanlığın başına gelebilecek tehlikelere karşı bir uyarı mahiyetinde yazılıyor. Bunların e, iki tanesini ele alacağız. Cesur Yeni Dünya, teknolojinin ilerlemesini olumsuz anlamda eserine yansıtıyor Aldous Huxley. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı eserinde ise ülkede diktatoryal bir yönetim var. Yani baskıcı bir yönetim söz konusu. Hükümetin aleyhine söyleyen, konuşan insanlar tespit ediliyor. Her yerde kameralar var. Adolf Hitler'in o baskıcı Nazi Almanya'sını görüyor George Orwell. Kendisi İngiliz bir polis müfettişidir. Bundan etkilenerek insanlığın başına gelebilecek tehlikelere karşı uyarıyor ve bin dokuz yüz seksen dört adlı eserini yazıyor değerli arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, yirmi ikinci günün ikinci ders videomuzda sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi unutmuyoruz, Bilgi Sarmal T Y T Felsefe Soru Bankası'nın yetmiş sekiz ve doksanıncı sayfalar arasındaki testleri çözüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.